Ukrayna hükümetinin Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması sürecini askıya almasının ardından başlayan gösteriler şiddetlenerek devam ediyor. Başkent Kiev'de pazar günü binlerce kişinin katılımıyla yapılan protestolar gece boyu devam etti. iki bin dörtteki Turuncu Devrimin ardından en fazla göstericinin toplandığı başkent sokaklarında polisle göstericiler arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Polis yaklaşık on gündür sokakları terk etmeyen göstericilere sert şekilde müdahale etti. Göstericileri dağıtmak için yoğun biber gazı kullanan polis yerde kalan protestocuları coplarla döverken görüntülendi. Gece boyu devam eden olaylarda yüz altmış beş gösterici ve yetmiş beş polis yaralandı. Bağımsızlık Meydanı'nda yoğunlaşan gösterilerde Devlet Başkanı Viktor Yanukoviç'e istifa çağrıları yapıldı.